LaMif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. on bir Haziran Yay Dolunay'ında Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanları neler bekliyor? Şöyle kısaca bakacağız. Önce aşk ilişkilerden başlıyoruz. Kılıç üçlüsü. Hmm. Ölüm. Kılıç prensi. Değnek onlusu. Kupa altılısı. Kupa beşlisi. Ermiş. Kupa üçlüsü. Bunu da açalım, sonra yorumlayacağız. Bu ara abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz e, WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında ve videonun sonunda var. Evet, bakın sevgili balıklar, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Şimdi yakın geçmişte hani e, öyle bir e, yakın çevre e, dedikodusuna, m, sorumsuzca, e, fütursuzca e, söylenen sözlere maruz kalmışsınız ki hani ilişkinizde hani ölüm gibi bir şey olmuş ama kimse ölmemiş derler ya, öyle bir şey olmuş. Çok kırılmışsınız. E, yani ilişkiniz çok zarara uğramış. E, yani burada çok büyük bir sorumsuzca e, diğer insanlar, yakın çevreniz, kardeşleriniz de olabilir, yakın çevrenizdeki insanlar size ilişkinize dair e, hiç hoş olmayan, yani çoğu da gerçeği yansıtmayan sözler söylemiş olabilir. Yani kimin içiniz için gerçeği de yansıtmış olabilir ancak çok kırıcı olmuş bunlar. Ama sonradan bir toparlamışsınız ve ha ben dersimi aldım, ben artık kime güveneceğimi, kime güvenmeyeceğimi biliyorum diyorsunuz o yakın çevrenize karşı. Bunlar akrabalarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir, ortak arkadaşlarınız olabilir. E, partnerinizin ailesi olabilir, kendi aileniz olabilir. Böyle geniş düşünün, herkesin hayatına göre değişecektir. Sonra e, bir de e, bu durumdan kaynaklı olarak eşinize, yani partnerinize, partnerinizin ailesine de kendinizi bir mahcup hissetmişsiniz. E, hani yetersiz görünmüşsünüz orada. Yani onun da bir mahcubiyeti var. Orada büyük bir hayal kırıklığı var.
E, ama sonrasında toparlamışsınız. Yani olgunlukla karşı e, bu kime mahcup göründüyseniz o insanlar size anlayışlı davranmışlar ve bir toparlamışsınız. Şu anda ilişkiniz o toparlanmanın ardından e, istediğiniz gibi ilerliyor. E, eski gücünüze kavuşmuşsunuz. Hatta daha da güçlenmişsiniz. Şuradaki yaşananlar sizi daha da güçlendirmiş. E, ilişkiniz şu an olabilecek en güzel, en e, pik noktasında. Şimdi bu anlattıklarım evliliğin içinde de olabilir. E, evlilik, evli, evli olmayıp e, ilişki yaşayanlar için de olabilir. Bunun dışında hiç ilişkisi olmayanlar da geçmişte böyle durumlar yaşayıp şimdi böyle hayal kırıklığını geride bırakıp e, hayalini kurduğunuz, istediğiniz bir ilişkiye adım atmış olabilirsiniz. Yani böyle ha tamam tam da benim istediğim gibi. Ama şimdi şuradaki şimdi bekarlar için şunu söylüyorum. Şurada yaşanan sıkıntılardan kaynaklı olarak bir müddet aşka küsmüşsünüz. Yani e, neden küsmek demeyelim de hani bir müddet e, hayatınıza kimseyi almamış olabilirsiniz. Şuradaki yaşanan, geçmişte yaşanan ilişkilerde yaşanan bu sıkıntılardan kaynaklı olarak ama daha sonra toparlayıp hayatınıza birini alacak güce ulaşmışsınız. Şimdi aklınızdaki kişiyi tutun aklınızda. Bakalım sizin hakkınızda e, ne düşünüyor? Duygularına, düşüncelerine, gelecek e, planına bir bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ermiş, Kılıç Kralı, Değnek Dörtlüsü, Tılsım Yedilisi. Şimdi sizinle ilgili ikinizin birlikte e, uzun vadeli bir geleceğe e, yani bu ilişkinin geleceğine dair e, size bir güvence var. Sizi olgun görüyor. Zaten balıklar e, Neptün yönetir. Çok olgun burçlardır. Ama ara sıra çok sivri dilli buluyor. Ama bunu şöyle diyor. Sen diyor beni ve ailemizi, yani bizim birlikteliğimizi korumak için yani dışarıya karşı biraz sivri dillisin. Belki de bunu hani bu belki de diğer insanları kırıyordur. Hani bazen ben de etkileniyorum ama belki bu gerekiyordur. Hani e, diyor. E, diğer insanları hani şu zarar veren insanlar vardı ya, arkadaş ortamı, aile ortamı. Yani bunu, bu insanlara karşı bir set çekmiş olman, olmanızdan da memnun. Yani bu anlamda ama diyor ki yani biz çok zarar, e, zarar gördük, sıkıntı yaşadık, artık bu sıkıntıların sonuna geldik diye orada sizden memnun bu anlamda. Sizin olgun tavırlarınız, e, sınır koymanızdan çok çok memnun.
Şimdi size karşı duygusu var. Biz diyor ruh eşiyiz, ruh e, partneriyiz. Geleceğe yönelik hani seninle çok e, hani olumlu olumsuz her şeyi birlikte yaşarız. E, ama bir korkusu var. İçinde bir korku. Yani bu ilişkinin, bu evliliğin biteceğiyle ilgili aniden bir e, biteceği ve bir anda yarım kalacağı ile ilgili bir korkusu var. E, şimdi siz bunu dinlediğinizde bu korku, bu korkuyu ondan almaya çalışın. Yoksa ilişkiniz ilerlemez. Yani bir şekilde konuyu açıp sen e, hani ben seni seviyorum, seninle devam edeceğim, korkmana gerek yok gibi onu rahatlatacak sözler söyleyin. Çünkü öyle bir korkusu var. Tılsım Şövalyesi, Değnek Kralı, Kupa Sekizlisi, Değnek Dokuzlusu. Evet, yani onun şimdi bu yaşanan sıkıntıların birçoğunu beraber yaşadığınız için onun da e, şimdi sizi bir fırsat olarak görüyor. E, yani bu ilişkinin e, yani diyor ki size, ya sen biraz dışarıya egolu davranıyorsun e, ama tavrını da koyuyorsun. O anlamda çok iyi ama bunu bana yapma diyor. Size sizin sıra dışı bir tarzınızın olduğunu, sıra dışı e, bir e, hayata bakış açınız olduğundan memnun, ancak diyor ki biz yara ala, alarak ya da yara alarak olgunlaşarak hani bu ilişkiyi sürdürürüz e, diye bir düşüncesi var. Ama en büyük korkusu herkesin ani ani bir şey, yani böyle korkusu da böyle somut bir şey yok yani. Hani o diğer konular zaten geçmişte kalmış ama e, somut bir şey yok ama sanki evliyseniz evliliğiniz, evli değilseniz ilişkiniz aniden e, bir sonlanmayla herkesin bir tarafa savrulacağıyla ilgili bir e, korkusu var. Evet, burası bu şekilde. Bu kadar anlatabiliyorum. Çünkü neden? Bu bir kolektif açılım. Kolektifte benimle uyumlanan arkadaşlarıma bu kadar söyleyebilirim. Dilerseniz bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Daha detaylı bakarız orada. Zaten uzun video çekemiyorum. Birkaç kere videolarda söylüyorum ama denk geldiniz mi bilmiyorum. Ee, çünkü yükleme sorunu yaşıyoruz. Birçok arkadaşım bunu yaşıyor zaten. Şimdi gelelim aşk, aşk ilişkilere baktık. İş, kariyer, parada balık, yükselen balık ve ay burcu balık olanları on bir Haziran yay dolunayında sizleri neler bekliyor? Tılsım beşlisi, tılsım altılısı, değnek kraliçesi, kılıç altılısı.
Asılan adam, ermiş, kupa beşlisi, kılıç kralı. <clears throat> Burayı da açalım ve anlatalım. Şimdi yakın geçmişte e, paranızı alamadığınız e, ya da hak ettiğiniz parayı alamadığınız bir dönem yaşamışsınız. E, ve sonrasında bu, e, yeni bir iş arayışına girmişsiniz. Şimdi burada acemi tavırlar sergilemiş olabilirsiniz. E, yani bilmediğiniz bir işe girmiş olabilirsiniz. Yap, yani e, sonrasında yani başvurduğunuz işlerde ya sizin yapamayacağınız işlerdi ya da ilk acemilik döneminde, hani oraya alışma dönemine kadar aslında belki de yapabilme gücünüz var ama siz e, burada bir acemilik yapmış olabilirsiniz ama bunu çabuk atlatmışsınız. Hemen hani işi kavrayıp işe yönelmişsiniz ya da yöneleceksiniz. Yani yakın zamanda eğer işi olmayanlar, eğer siz bu on bir Haziran'daki yay e, dolunayını iş konusundan alıyorsanız, kişisel haritalara göre değişecektir tabii nereden aldınız. Burada e, diğer insanları şaşırtacaksınız. Aa, ne kadar güzel yapıyor. Yani hiç şurada sanki yapamayacak gibiydi. Ya işe alındığı, alındığınız noktada e, galiba bu yapamayacak diye e, endişesi olan e, müdürleriniz, patronlarınız, işte amirleriniz olmuş olabilir ama onları şaşırtıyorsunuz ve siz yeteneklerinizle yani bu işi kavrayıp bunu yapıyorsunuz. Yani böyle bir iş ortamınız var. Bunun dışında siz işverenseniz bu şu anlattığımı personeliniz yaşayacak olabilir ve siz düşünecek olabilirsiniz. Ya ben bunu aldım ama yapamayacak galiba diye. Ondan sonra da o alışıp, işe alışıp öğrendikten sonra aa evet bravo öğrendi yapıyor. Demek ki doğru kişiyi almışım diye düşünecek olabilirsiniz. Para konusunda mesela şurada hak ettiğiniz parayı alamıyordunuz. Şimdi burada e, para konusunda da yetenekleriniz doğrultusunda e, yani işle paranın e, orantısı e, hak ediş olarak, yani nasıl diyeyim işte, yani işin e, içeriğine göre hak ettiğiniz para da gayet tatmin edici, e, güzel bir para. Burada da ferah o anlamda çıkıyorsunuz. Peki iş, kariyer, para konusunda benim burada göremediğim, sizin aklınızda olan bir şey varsa E, bunu söyleyin, ay sorun, e, tutun aklınızdan. Ben buradan astroloji kehanet kartlarından bir mesaj alalım. Kova, özgünlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygıyla yaklaşıyorum. Neptün retrosu, yanılgılara karşı koyuyorum. on birinci ev, yeni bilgilere kendimi açıyorum. Evet, bu kısımda bu şekilde. Şimdi buraya da toplayalım. Aileye bakalım sevgili balıklar. Balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar, güneşi balık olanlar. on bir Haziran yay dolunayında ailede neler yaşayacaksınız? Kadın erkek, evli bekar, herkes yaş durumu, herkes kendi durumuna göre dinlesin. Her zaman bunları söylüyorum. Söylememe gerek yok aslında da yine de söylüyorum. Tılsıması, adalet, kılıç onlusu, ermiş. Evet, para konusunda bir haksızlığa uğranılmış. İmparatoriçe, dünya, asa altılısı, kılıç şövalyesi, kılıç kraliçesi, kılıç dokuzlusu, tılsıması, şurada da tılsıması çıkmıştı ve asa uşağı. Şimdi ailede e, maddi anlamda özellikle para konusunda e, bir haksızlığa uğranılmış ve bunu yapan kişi de aslında siz bu insanı çok bilge, işte sözüne güvenilir böyle bir insan olarak görüyormuşsunuz. Aile büyüğü olabilir. E, ermiş olduğunu, hani erkek olduğuna bakmayın burada. Kadın erkek fark etmeksizin olgun bir insan. Bu insanla e, aslında hiç ummadığınız bir şey. Yani aslında e, o insanın e, bolluğu, bereketi gayet düzgünmüş. E, siz onu çok hakkaniyetli olarak görüyormuşsunuz ama bir konuda e, bir yanılmışsınız. Yani bir çıkar çatışması, bir fikir ayrılığı. Bu da e, arada bir sürtüşmeye sebep olmuş. Ama e, bu düzelecek. Yani çok tam istediğiniz gibi olmasa da e, şimdi şöyle, küçük olan büyükten özür dileyecek. Haklı bile olsa özür dileyecek. Çünkü neden? O büyük, ailenin büyüğü. Yani kendisini ifade ederken biraz böyle e, duygusal değil de mantık kullanacak işte. Anne, baba, dede, anneanne, babaanne, her kimse bu insan. Ya bak sen şöyle demiştin ama bak bu beni çok yaraladı. Yani mesela o insan belki size söz verdi. E, bir para verecekti, siz iş yapacaktınız ama vazgeçti. E, bu da sizin bütün planlarınızı alt üst etti. Bütün e, ha, dünyanızı yıktı gibi bir şey. Yani burada e, uzun bir müddet böyle mutsuz kalacağınız bir dönem. Sonra kendinizi toparlayıp e, tamam ben kendi yoluma gideyim. Yani Ben tamam bu parayı ver ya da verme ama hani bu yaptığın hoş değil diye siz bu insanla konuşacaksınız. Evet, bunun dışında e, yani şu insan şöyle bir şey de diyebilir. Ya ben bunu e, verecektim ama işte ben e, kefen parası biriktiriyorum bilmem. Yani yaşlı insanların da böyle bir lafları vardır ya, sanki kefen <laughs> milyon dolarmış gibi davranırlar. Burada yani gerçekten sizi biraz e, çok sıkıntıya sokacak ruhsal olarak bir bu haksızlığı bir yediremeyeceksiniz kendinize, bir e, ya bu neden öyle oldu diye bir üzüleceksiniz. Böyle bir durum var. Evet, şimdi bazı, şimdi şu, şu kartlarda ailede bir kişinin, siz de olabilirsiniz, eşiniz de olabilir artık kim dinliyorsa, erkek arkadaşlarım, kardeşlerim dinliyorsa eşleri. Ee, çocuğunuz olabilir, işte kızınız, geliniz. Yani burada bir bebek haberi alacak olabilirsiniz ama bir de arkadaşlarım bu bebek haberiyle ilgili e, hamilelik konusunda bir sıkıntı e, yaşayacak olabilir hamile olan kişi. Bununla ilgili de bir hastane gündemi ve bir para çıkışı olacak olabilir. Evet, burada benim göremediğim ama sizin ailede bir e, cevabını merak ettiğiniz bir durum varsa aklınızdan tutun. Astroloji kehanet kartlarından bir mesaj almaya çalışalım. Yengeç, duygularıma kulak veriyor ve kendimi onlara bırakıyorum. İkizler, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Venüs retrosu, kalbimin bir ateşkese ihtiyacı var. Evet, burası da böyleydi. Şimdi buraya toplayıp e, hiç burada değinmediğim ama sizin de cevabını merak ettiğiniz bir konu ve kavram, kişi ile ilgili almanız gereken bir mesaj. Aklınızdan tutun. Astroloji kehanet kartları bu konuda size nasıl mesaj vermek istiyor? Satürn bir hayat dersi kapımı çalıyor. Plüton yeniden doğma zamanı geldi. Birinci ev, ruhumun vücut bulmasını ve bireyselliğime sahip çıkmayı kabul ediyorum. Evet, çok güzel çıktı. Ee, umarım memnun kalmışsınızdır. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.